Herkese merhaba. Umarım çok iyisinizdir. Ve umarım ses geliyordur çünkü ağzımın içine sokarak konuşuyorum mikrofonu şu an. <laughs> Bugün aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor açılımı yapacağız. Yine tütsüleyerek kartlarımı başlayacağım. Bu arada sizlere bir tavsiyem olacak. Söylemek istediğim bir şey var. Lütfen Dingo'nun ahrına girer gibi her videoya girmeyin. Yani en azından bence. Örneğin beni dinlemekten rahatsız oluyorsanız hemen videoyu kapatmanızı öneririm. Tarot faldan ziyade bir ruhsal rehberlik çünkü. Bu yüzden kimi dinlediğiniz çok önemli. Bu kişiliğinizden insan ilişkilerinize kadar etkiler. Burada enerjiler havada uçuşuyor çünkü birbirimize bir enerji yansıtıyoruz, enerji alıp veriyoruz. Burada benim amacım size enerji vermek, rehberlik etmek ve sıkışık olduğunuz enerjilerden, o yükten sizi bir nebze de olsa yapabildiğim kadar, yetkim olduğu kadar kurtarmak. Çünkü geleceği görmek gerçekten çok büyük bir sorumluluktur. <laughs> Anlatabiliyorum değil mi? Rezone olduğunu hisseden, sevgi olarak, enerji olarak rezone olabilen herkese gelsin bu açılım. Hepinize niyetli. Hadi bakalım başlayalım. Çok sessiz oldu ya, değil mi? <laughs> Bir sustum kaldım, anlamaya çalışıyorum şu an. Tamam, ters yorumlamayacağım kartları çünkü ben ters yorumlama çok fazla yapmıyorum. Sadece gerçekten ters yorumlamam gerektiğini hissettiğimde yapıyorum onu. O yüzden düz yorumlayacağım. Şimdi burada birincisi çok güçlü ya da güçlü gözükmeye çalışan bir insan aklınızdaki kişi. Ama konuşmadığınız ya da açıkça konuşulmayan şeyler olduğu ve bundan da çok memnun olmadığı, bundan rahatsız olduğu gözüküyor. Şu an içinde bulunduğunuz durum böyle olması gerekiyor olabilir. Neden? Çünkü aranızda karmik engeller olduğu için. Yani birbirinizle mücadele ediyor olabilirsiniz. Ya da İkinizden birinde farklı bir partner olabilir, farklı bir partnerle birlikteliğiniz olabilir ve bu rekabet ortamı yaratıyor olabilir. Aslında bu insan size yakınlaşmak istiyor, sizinle hayaller kuruyor. Bunu burada görebiliyorum. Öncelikle siz burada karşıdan ilgi, iletişim bekliyorsanız ya da sevdiğini söylemesini bekliyorsunuz. Orada bir takım ağır ve negatif enerjilerin kalkmanızı da beklemeniz gerekiyor maalesef. Çünkü burada çok ağır negatif enerji olan bir durum söz konusu ve bu insanın korkuları söz konusu. Ve araya aile gibi bir engel ya da arada mesafe engeli olması söz konusu. Karşı taraf erkek ya da kadın fark etmez. Aslında kaybetmekten çok korkuyor. Yani korktuğunu zaten burada görüyoruz. Her ne kadar güçlü görünse de, İmparator enerjisiyle gelmiş, her ne kadar güçlü görünse de aslında çok yalnız bir insan. Aslında içten içe çok yoksul ve çok yalnız bir insan. Kendisini sizinle kıymetli hissediyor. Sizinle hayallerini gerçekleştirebileceğini düşünüyor. Size çok kıymet veriyor. Hatta şu an hani bu kıymeti nasıl ifade edeceğimi <laughs> bilemiyorum. Ne desem, aşk mı desem, sevgi mi desem bilemedim. Ama çok kıymet verdiği buradan gözüküyor ve kendisini de sizinle kıymetli hissediyor. Burada sizi düşünüyor, hayal ediyor. Gelmek istiyor kesinlikle. Kesinlikle bir adım atma isteği içerisinde kendisi. Ama üstesinden gelmesi gereken bazı durumlar var. Burada sizin ya da karşı tarafın şu an zor bir hayat mücadelesi içinde olduğu bir dönem. Yüksek ihtimalle karşı taraf olabilir ama bunu siz de yaşıyor olabilirsiniz. Aslında karşı taraf çok tutkulu bir insanmış. Çok tutkuları ve duyguları olan bir insanmış ama bugüne kadar onunla olan insanlar, onun hayatına çıkan insanlar hep boş çıkmış. Yani onu besleyememişler ya da yani ona korku vermişler, onu yıpratmışlar, onu üzmüşler. Ve o da çok yorgun, çok yorgun, karamsar. Yani aslında gerçekten istiyor ve size bu noktada bir teklifle gelebilir zaten. Uygun zamanda, zamanı geldiğinde bunu yapacağını kendisi de söylüyor ve istiyor. Düşünüyor da ama aradaki engel siz değilsiniz. Yani aradaki engel başka şeyler, başka şeylerin, başka diğer konuların olması burada engel. Evet. Tekrar şöyle bir bakıyorum. Çok da duygu vermemekle beraber yani sizin hakkında düşündüğü şey aslında yani bu destemizde hayallerin gerçek olduğunu söyleyen tek karttır. Kupa dokuzlusu ve tam altında da kupa beşlisi. Yani aslında mutluluğun ve hayallerinin gerçekleşeceğinin sizinle olduğunu biliyor. Ama bu konuda çok karamsar. Dışarıdaki etkilerden dolayı aile düzeni olabilir burada ve aranızdaki uzaklık dediğim gibi.
Korkuları var bu insanın. İçten içe çok yalnız bir insan. Ama tekrar barışma ve yeniden başlangıç enerjisi içinde bu noktada da zaten bir teklifle gelebilir gibi gözüküyor. Bunun isteği içerisinde. Ne kadar güçlü durmaya çalışsa da aslında dışarıya çok sert. Çünkü içindeki güçsüzlüğü göstermemek için size ya da dışarıya karşı çok sert, çok kesin yargıları olan, kendini güçlü göstermeye çalışan ama içten tıpkı bir çocuk gibi, yani dışı imparator, içi kılıç prensi. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ve duyguları da kupa prensi. Yani duygularım var diyor. Hayal ettiğim şeyler var seninle diyor. Bu açılımın üstüne çok fazla şey konuşulabilir çünkü çok az kart açtım ama burada hem çok fazla engel var, hem hayal edilen durumlar var sizle ilgili, hem maddi konular var, hem duyguları var, hem öfkesi var, hem <laughs> yalnızlığı var. Böyle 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 var da var yani. Yani size bir adımla gelmesi çok mümkün olduğunu ben burada görüyorum. Adım atma isteği içinde ve hayallerinin kadını olduğunuzu da görüyorum. Bu insan çok güçlü durmaya çalışıyor. Fakat şu an bir karamsarlık enerjisi içerisinde. Aynı zamanda beklediği bir takım paralar olabilir ya da sizin aranızda para konuları olabilir. Para konu, maddiyat konularından ve hayatta başarılı olma konusunda da zaten çok korkan bir insan. Ama burada eğer aranızda engel, mesafe engeli varsa bu da çok büyük bir sıkıntı yaratıyor. Bu insanın ailesi de çok büyük bir sıkıntı yaratıyor. Onu söyleyebilirim. Devam edelim. Enerji kartlarıyla devam edeceğim. Şimdi öncelikle arada başka insanlar olabilir. Dediğim gibi bu başka insanların olması sanki size ulaşamayacakmış hissi yaratıyor bu insanda. Yani size nasıl geleceğini bilmiyor. Sürekli değerlendiriyor ama sanki siz onun için kapalı bir kapıymışsınız gibi.
Sabır çalıştırmaya çalışıyor, sabretmeye çalışıyor. Ayrıca aranızda 5. çakrada çok büyük problemler var. Yani konuşulmamış şeyler var. Zaten az önce ne demiştim? Bu insanla aranızda konuşulmamış, iletişime girilmemiş konular var ve hiç memnun değil, çok rahatsız. Bunun için biraz da sabrediyor aslında. Duyguları çok fazla var. Duyguların o kalp tutan erkekle geldi. Yani şu anki enerjisinde duyguları çok yoğun. Gerçekten ne kadar güzel bir enerjiyle başladık değil mi ya? <laughs> Hiç kötü bir şey söylemedi yani sizin hakkınızda. Hayal kuruyor, kalp tutuyor, bilmem ne. Ne olmuş? Eğer aklınızdaki kişi kadınsa da bu arada, şimdi iki şekilde yorumlayacağım kartlara göre. Erkek olan taraf şu an enerji olarak çok sevgi dolu, sevdiğini hissediyor kadın olan tarafa. Kadın olan taraf da şu an biraz daha maddiyatçı ve biraz daha başarı odaklı gözüküyor. Onu kendi kendinize göre kadın erkek tarafı alın lütfen. Ama bu sabrın sonu hop selamet. <laughs> Yani çiçeklenen bolluk kartıyla aslında enerjilerin çok iyi bir evreye doğru gittiğini, bu noktada çok fazla sabretmiş olabilirsiniz. Aklınızdaki insanı çok fazla beklemiş olabilirsiniz. Ama artık burada kalp tutan bir erkek, yani duygulara gelmiş, duygularını hisseden bir erkek ve altın tutan bir kadın, yani başarısını, kendi maddi olanaklarını, kendi kendine yetebilmeyi eline almış bir kadın ve tam aralarında da sabırdan sonra gelen çiçeklenen bolluk. Tekrar bir araya gelip bu kadar sabrettikten sonra bolluk ve <laughs> konuşamıyorum yine. Bolluk ve bereket enerjisine girmek. Ve söyleyeyim, şu aranızdaki konuşulamayan sorunlar şu an burada çok ağır bir enerji yaratıyor. Yani yüksek ihtimalle şöyle bir şey yapıyorsunuz. İkiniz de karşı tarafta siz de birbirinize net olarak hislerinizi söyleyememişsiniz. İlişki durumunuzla ilgili konuları söyleyememişsiniz. Ve içten içe sürekli kendi kafanızda konuşup konuşup durmuşsunuz artık. Böyle hani patlatmak istiyorsunuz. Hani bir konuşsam, bir gelse de bir konuşsam, bir yapsam da bir konuşsam. Ama çok da sabrettiğinizi görüyorum her iki tarafında. Her iki taraf da burada çok sabretmiş. Bu insan evet burada duygularıyla gelme durumu söz konusu. Az önce de zaten kupalarla gelmişti bize. Yani diyorum bir adım atma potansiyeli çok yüksek gibi gözüküyor. Ama direkt şöyle değil, bu bugün yarın değil. Aradaki negatif enerjilerin ve ağır enerjilerin önce kalkması gerekiyor. Bunu maalesef beklemeniz gerekiyor. Çünkü burada karmik bir takım döngüye girilmiş. Aranızda yaşadığınız şeyden dolayı ve arada başka insanlar varsa özellikle şu komşu olasılıklar. Çünkü arada başka insanların olması, mesafe olması, atıyorum yaş farkı olması gibi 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 olasılıklar sizin bir araya gelme kapınızı kapatıyor. Ama bu sabrın sonu selamet dediğim gibi.
Biraz daha bu insanın sizinle alakalı düşüncelerini almak istiyorum. Ne düşünüyor? Evet. Herhalde en güzel kartı çektim. Burada bıraksam mı? Aa, destenin arasına karışmış. Ne tesadüf değil mi? Klasik tarot destesinin arasından çıktı. Yine aynı kart parasıyla beraber. Evet. Burada sizi güneşi olarak görüyor. Şu an olduğu negatif enerjilerden kurtaracak kişi, yani onu kurtaracak kişinin siz olduğunuzu biliyor ve bunun için de zamanını bekliyor aslında bu insan. Kader çarkı bunun için dönüyor. Ve bu süreçte bu zamanı beklerken bu insan değişiyor. Çok fazla değişmeye başlamış. Belki tanıdığınız insan bile olmayacak artık ya da artık duygularının ne olduğuna karar vereceği için tamamen bir yenilenme sürecine giriyor. Ve burada parasıyla beraber maddi anlamda da kendini güçlü hissetmek istediğini görüyorum. Maddiyatla, başarıyla ya da size somut bir şeyle gelmesi, evlilik teklifiyle atıyorum, bir yüzükle ya da bir hediyeyle ya da bak ben değiştim diyerek, bu da bir şeydir en azından <laughs> böyle gelmesi ve artık bu konunun zafer kazanacağı. Çok güzel ya, çok güzel enerji. Hele şu ne alaka burada yani. Ben bu desteği tutmuyordum bile elimde. Kader çarkı diye attı kendini, dönüyordu. Artık sizin için bir değişim ve yenilenme süresine girilmiş. Burada 6. ay, Haziran ayı olabilir. Haziran, Temmuz ayları bana çok şey verdi şu an. Bu Haziran ya da Temmuz ayında gerçekleşebilecekmiş bir durum gibi gözüküyor. Evet, artık bu insan kendini yeniliyor sizin için. Ve aranızdaki anlaşmaz konular çözüme kavuşacak. Çünkü bir yüzleşeceksiniz ve bunun sonunda, bu yüzleşmenin sonucunda da zafer elde edeceksiniz. Bu insan sizinle beraber çok neşeli ve sizinle beraber dengelendiğini hissediyor. Sizin ona iyi geldiğinizi düşünüyor. Sizinle sevginin ne olduğunu anladığını düşünüyor. Gerçekten bu insanın şu zamana kadar hayatına giren insanlar hep boş çıkmış. O yüzden güneşini siz olarak görüyor. Tabii bunun biraz zamanı var. Burada hala ağır. Kartlar çok güzel ama enerjiler çok ağır buradaki. Ama sonuç da çok güzel. Bunun bir zaferle sonuçlanacağını ve size bir teklifle gelineceğini söyledi. Kader çarkı sizin için yine. Bakın şurada para ası gelmesi ve kadın olan tarafında altını, parayı elinde tutması. Yani bu Kalbini elinde tutan erkek, aşka ve sevgiye gelmiş olan erkek bunu sunacak dişi olan tarafa gibi gözüküyor. Yani siz dinleyen erkek taraf da olabilir, yani eril taraf da olabilir. Ama siz yapacaksınız. Eril tarafın, erkek tarafın bunu yapacağı. Biraz daha zaman gerektiği ama bu sabrın gerçekten bollukla ve dengeyle biteceği gözüktü. Çok güzel. Güneş kartı da burada zaten. Ya fark ettiniz mi? Burada hiçbir kötü kart gelmedi. Enerjiler ne kadar güzel ve ne kadar temiz. Size şöyle bir önerim olacak. Bu kadar güzel enerjiler içine girilmişken bir tavsiyem olacak. Bence meditasyon yapın. Bakın mutlaka meditasyon yapın. Meditasyon yapmanızı öneririm. Ve meditasyon yaparken tıkırtılar duyabilirsiniz. Belki biraz gözünüz kapalıyken korkuyor olabilirsiniz. Korkacak olabilirsiniz. Ama bunlar sizi engelleyen blokajlardır. Aslında kendi blokajlarınıza takılmış oluyorsunuz. O yüzden meditasyon oturup bir yapın. Bakın az önce ben konuşurken kapı çaldı mesela. Kapıya tık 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 yaptı. Ondan sonra konuşmam biraz bozuldu, fark ettiniz mi? Tam meditasyon işine girdiğimde niye bir blokaj beni engellemeye çalıştı orada ya? Bu da bir mesajdı aslında. Söyleyeceklerim bu kadar, çok güzel geldi. Hiç daha dağıtmak istemiyorum. Bu kadarını almamız gerekiyormuş. Çok da konuşmak istemiyor zaten kendisi. Ama söylediği şeyler ve sonuca giden yol çok güzeldi. Özel açılım isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Altta Instagram hesabım var, Gmail adresim var. Mesaj atabilirsiniz. Oradan bakımlarınızı yaparız. Ve umarım beğenmişsinizdir. Umarım enerjiniz sizin de bu şekilde yüksektir ve lütfen meditasyon yapmayı unutmayın. <laughs> Videoyu beğendiyseniz de beğenip bana abone olabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.